Aleyküm selam. Aleyküm selam, hoş geldin abi. Hoş geldin abim benim. Nasılsın, iyi misin abi? İnşallah sabah açtım da yoktun. Şimdi varsın bakıyorum. Aleyküm selam. Hoş geldiniz Allah hoş geldin. Haber kardeşim, hoş geldin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Nasılsın, iyi misiniz kardeşler? Nasıl gidiyor hayat, bir halinizi hatırınızı sorak. İyiyse hayat iyidir kardeşim benim. Güzelse güzeldir kardeşlerim benim. İyiyse iyidir kardeşim benim. Güzeldir. Geçen hangisinde kalmıştık? Eyvallah eyvallah. Şimdi geçen İslam, iman. Bak iman konusuna geldik. Konumuz neydi? Allah'ı tanımak. Konumuz öyle başlamıştık. İman konusuna geldik. İtikattan girdik. Tevhidi öğrendik. İtikatı öğrendik. Tevhidi öğrendik. Anladın? İslam'ı öğrendik. Şimdi de tevhidi öğrendik. İmana geldik. Arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tevhidden bir özet geçelim bakayım. Tevhidden ne hatırlıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bak şeye geldik. Hoş geldin yayına kalan. Tevhidden bir özet geçelim. Tevhidden bir özet geçelim. İslam dini tevhid itikatı üzerine kurulmuştur. Tevhid ne anlama geliyordu? Allah Teala'nın zatında ve sübutunda tek olduğuna, eşi ve benzerinin olmadığını anlamına geliyor yani. Tevhid yani eşi ve benzerin olmadığını, zatında Allah Teala'nın tek olduğu anlamına geliyor.
Tevhid dini Allah-u Teala niye yaygın yaptı? Niye Hazreti İbrahim'e olsun, Hazreti Musa'ya olsun, Hazreti İsa'ya olsun kadar o peygamberlere şey yaptı? Dedi ki putlara tapmasınlar, buna şirk koşmasınlar anlamında. Dedi ki ben zatımda ve subutumda tekim. Biliyorsunuz İsrail oğulları kalktılar, dediler ki Hazreti İsa oğlu Allah'ın oğludur haşa. Anladın? Haşa şeyh kaçtılar. Anladın arkadaşlar? Ondan dolayı tevhid İslam dininin tevhidde itikat üzerine kurulmuştur. Tevhid Allah Zülcelal'in zatında ve sıfatlarında tek ezeli ve ebedi olması, onun hiçbir eşi ve benzeri suyu ortağı olmamasına kesinlikle mümkün olmadığına iman etmektir. Özet geçersek. Anladınız arkadaşlar. Her şeyin bir adabı, usulü vardır. Tevhid, itikadı ve iman şartı da Allah-u Zülcelal'in zatı ve sübuti sıfatlarında tek olduğuna bilmek ve iman etmektir. Tabi. Her şeyin bir adabı vardır. Allah tevhid itikadı da Allah-u Zülcelal'in zatı ve sübuti sıfatlarında tek olduğuna inanmaktır. Anladın arkadaşlar? Buna çok dikkat edelim. İtikatta bak, itikat hak olan mezhep, itikatta hak olan mezhep hangisiydi? Ehl-i sünnet vel cemaat mezhebidir. Diğer ki bütün mezhepler fırk ve dalalet mezhebidir. Anladın? Fırk ya da dalalet mezhebi derler bazı dillerde. Bu arkadaşlar. Yayına katalım inşallah. Şimdi İslam hak din, Allahu Resulü'nün gönderdiği dinin teslim olmak ve demektir. Bizim dinimizi İslam adını Allah-u Zülcelal vermiştir. Tabi bak bunu da bilelim. Bizim dinimize İslam adını Allah-u Zülcelal vermiştir. İmana geçelim inşallah. İmanı okuyalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Allah'ın izniyle imanı okuyalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. İman, lügatta bir şeye tereddütsüz kesin olarak inanmak ve gönülden bağlanmak demektir. Bak iman lügatta ne anlama gelir? İman lügatta ne anlama gelir? Yani kökenine indiğimiz zaman ne anlama gelir? Bir şeye tereddütsüz kesin olarak inanmak ve gönülden bağlanmak demektir. Mesela itikatta nasıldı? İtikattaydı. Konumuz arkadaşlar Allah'ı tanımak bu arada. İtikattan başladık, tevhidi okuduk. Şimdi imandayız. İtikatta nasıldı? İtikat, akaid itikadın çoğuluydu. Ne anlama geliyordu? Allah bir şeye kalpten bağlanmak, inanmak, kesin olarak karar vermek ve uymak ve uygulamak anlamına geliyordu. Anladın? İtikat o anlama geliyordu.
İman, lügatta bir şeye tereddütsüz, kesin olarak inanmak ve gönülden bağlanmak demektir. İman kökenine indiğimiz zaman bir şeye tereddütsüz yani tereddüt olmadan, sapmadan inanmak ve kesin olarak bağlanmak anlamına geliyor. Bağlanmak demektir. Dini manası ise Allah Zülcelal'in varlığının birliğinin, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın peygamberi olduğuna ve bize bildirdiği şeylerin hepsinin hak olduğunu hiçbir şüphe duymadan kalp ile tasdik ve dil ile ikrar etmektir. Tabi bu önemli bir şey arkadaşlar. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim. Katılırsan sevinirim. Hoş geldin. Arkadaşlar beğeni ve abone yaparsanız seviniriz. Kanalı büyütmeyi düşünüyoruz. Allah için ha. O da bizim için değil. Allah onuna. Şimdi tabii şimdi bir anlamı da Allah'a tapmak, peygamberlerine tapmak, kesin olarak inanmak, getirdikleri peygamberin getirdiği emir ve nehirlerine inanmak, Allah'ın gönderdiği emir ve nehirlere inanmak, kesin olarak tapmak, kalple tasdik edip dille ikrar etmek. Tabii kalpten de geçirmek önemli. Bu konuyu mesela açalım biraz birbirimize. Bak bu konu iman konusu büyük çünkü sayfalar kaç sayfa diyelimse iman konusunda var. İman konusu önemli çünkü. İman konusu kaç bak kaç sayfaya bak ta 18'e kadar var. Bak icmaili imana kadar bir sayfası var. Bir büyük iki sayfası var. Şimdi iman şöyle bir şey. Kalple tasdik etmediğimiz zaman da biraz tehlikeye kaçar. Dille söylediğimiz zaman bitmiyor işte. Ne yazık ki öyle bitmiyor. Kalbe de indirmek lazım. Çünkü kalbe inanmak lazım, tesir etmek lazım. Nasıl bir şey kalbimize doğuyor ya diyor bunu yapacağız. Kalbimize doğmadan dilimize aklımıza gelmiyor çünkü kalbimize doğuyor. Bir para alacağız ya da bir işe atılacağız. Kalbimize geliyor, doğuyor. Ondan sonra dilimize, bazen rüyamıza geliyor, ondan sonra dilimize geliyor, biz söylüyoruz. İşte iman da